tam çekti. Hadi bakalım. Eu, ha, ya bak. İyi sini sini. Metalika! Daha git dönelim mi bunlar? E intro daha dur başlamadı. He, pardon. Kendi kendine mi yarışan kanka? A e, C e, D kind C of e, T N T I to hill ben bildim ben bildim. Hayır ha, ben bildim. Dunderstück Dunderstück bu. Dunderstück Dunderstück. Dunder. Dunderstück. Oh. <laughs> aynen hepiniz mantının yok değiliz. Hadi abi.

Yeah. Kurt come in, nirvana, e, smell like ten <Gülüyor> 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 ya, Kurt girdi Kurt <Gülüyor> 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 şöyle yapar bak, şöyle yapar gitler. Abi, ee, lezzetli. Ya. Evet. Ee, Nossos, e lezzetli. Ben soviya. E, gel sen nasıl? E, switch Aldo do Hadi. Ya arkadaşlar. Abiciğim, şarkıyı söylemek zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Şarkıyı yok, şarkının adı zorunda. Mıyım? <gülüyor> <gülüyor> her gece her rüyamda. <laughs> Beatles. Ama şarkıyı Her gece rüyamda Beatles. Evet abi. <laughs> Smoke on the water, e, Deep Purple. Wow wow. Wonder, wonder. Red Hot Chili Peppers, Red hot chili Peppers Californication <laughs> Siktim Neydi? Abi sen benim sözümü kesersen ben söyleyemem ya, ki devam. <laughs> devamını Kes lan hadi Devamını söyle Sözümü isteyeceğim Abi söz sözümü ya. kesiyor abi Ben devam ederken ilk girdiysen bir bırak bitireyim bir ya, sus <laughs> Nation. Ee, artık Seven Nation Army. Seven Nation Army. Ay ay, ay ah. niye artık ben ya? Yenildim baştan yenildim ya. of ya. <laughs> Tribün şeylerinde çalıyor lan biliyor Ne alaka ya? Nothing else will do with Metallica. Abi geldi, bilemedim. Gerçek müziklere ne zaman geçeceğiz? Orası mı <laughs> şey. Bunlar elektronik <laughs> değil diye mi sevmedin hepsi enstrümanla çalınıyor diye? <gülüyor> <gülüyor> diye. <gülüyor> rap da, Sadece... rap hazırla rap. Ben, Ama bu ben ben çok hakim olduğum bir konu <laughs> ya. baş ağrısı. E ne oldu? Ne oldu siz popta bangır bangır salla ya kolları ne? Onları falan biliyordunuz mu? <laughs> ben onları doğru. da bilemiyordum. Bir tahmin o da rapçi. Makao rap de bu. Bunu size saldım hadi o kadar kolay ki çok pop bu aynı zamanda. Bunu bilmiyor Abi Türkçe mu? rap değil mi? Bunu bir hiç bilmiyor evet, musunuz? Türkçe rap Gerçek tamam. Evet. Yuh siz ya var. müziğin gerçeği mi var? Vallahi bilmiyorum. Hepsi müziği. Güzel iyisin iyisin. <laughs> Panelin Hareketlere bakın bunu. At makal. At bunu siz Atıyorum bilemiyorsunuz mı? ya at. Bana rakip yok. Gene iki tane bildim at. ben. Ya iki, iki tane bildin zekalı. Kim iki tane bildi oğlum ben hepsini bildim bunun.